Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere gece ve gündüzü otomatik algılayarak çalışabilen e, sensör devresi nasıl bağlanır, bağlanırken nelere dikkat edilmelidir, bunu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu elimizde görmüş olduğumuz sensör çıkışları, faz nötr girişleri bulunan ve ortak elektrik ucu gündüz olduğu zaman otomatikmen devreye enerji vererek e, sistemimizi çalıştıran lamba olur, motor olur. Çalışmasını istediğiniz herhangi bir elektrikli alet olabilir. Gündüz olduğunda otomatik algılayarak çalışabilir. Karanlıkta otomatik kendiliğinden durabilir. Veya tam tersini düşünün. Karanlıkta çalışabilir. E, gün ışığı gündüz olduğu zaman da kendiliğinden istop edebilir arkadaşlar. Öncelikle bunu korumak için yirmi beş amper değerinde bir sigorta takacağız arkadaşlar devreye. Daha sonra gece gündüz rölemizi hemen yanına şu şekilde siyah bir mandalı var orada. Arkadaşlar bunu da takalım. Sensörümüzün kapağını açtığımız zaman içerisinde görmüş olduğunuz gibi bir adet L D R sensör algılayıcımız var ve çıkışları bulunmakta klemenslerle. Hemen buradan bir uç alalım arkadaşlar, kablo ucu. Evet, kapağını kapatalım. Sensör çıkışlarımız hazır arkadaşlar. Bunu güneşi ve e, karanlığı algılayabilecek şekilde dışarıya, e, bahçenizin duvarına veya ofisinizin duvarına, iş yerinizin duvarına asabilirsiniz iki vida sayesinde. Sensör uçlarımızı girişleri fark etmiyor arkadaşlar. Platformun üzerinde sensörümüzün sensör çıkışları yazıyor arkadaşlar. Buraya buradan çıkışlarını alalım. Sensör bağlantımız hazır. Aslında arkadaşlar bunu anahtar gibi düşünün. Ee, tek yaptığı şey geceyi ve gündüzü otomatik olarak algılayarak kendisi anahtara basıyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Çalışma prensibi olarak bu şekilde anlatabiliriz. Sensör çıkışlarımızı aldık. Şimdi devreye fazımızı ve nötrümüzü verip öncelikle sensörümüzü bir çalıştıralım arkadaşlar.
Kahverengi kablomuz bildiğiniz gibi standardımız, fazımız arkadaşlar. Sigortamızdan girişini yaptık. Nötrümüzü ise direkt nötr klemensine bağlıyoruz arkadaşlar. Yalnız sıkmadan önce e, ne yapmamız gerekiyor? Duyumuza veya enerji vereceğimiz, dediğim gibi motor olabilir. İşte gece otomatik tabelam yansın, reklam tabelam diyebilirsiniz. E, reklam tabelasına bağlayabilirsiniz. Bir adet ampul taktım. Nötrümüzü de ana nötrümüzle birleştirip klemense bağlıyoruz. Güzel sıkalım. Bilindiği gibi yangın gevşeklikten çıkıyor. Ve daha sonra e, sigortamızın çıkışından şöyle yakından bakalım arkadaşlar. Sigortamıza enerjimizi girdik. Nötrümüzü de sensörümüze girdik. E, sensörümüze ayrıyetten dışarıdan gelen, yani tabelamız olur, ampulümüz olur dediğim gibi. Onun nötrünü de getirip ana nötrle birleştirdik. Sensör çıkışlarımızı da yaptık. Şimdi sigortamızın kaldırdığımız zaman enerjimiz gelip L fazımıza giriş yapması için bir kablo da oraya atalım. Evet arkadaşlar, sensörümüze sigortamızı kaldırdığımız zaman faz devresinde vermiş olmaktayız. Şimdi burada bir diğer husus daha arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu anahtar görevi görecek arkadaşlar. Bu sadece sensörümüzün algılayıcısı gibi düşünün. Bunun için çalışması için arkadaşlar şöyle yakından bakalım. iki ortak ucumuz, bir gündüzü algılayan ucumuz, üç geceyi algılayan ucumuz arkadaşlar. Şimdi test edince daha iyi anlaşılacak. Bizim ortak ucumuz iki olduğu için buraya da bir faz veriyoruz arkadaşlar. Faz hazırda bekliyor. Gece olduğu zaman üçe elektrik veriyor. Gündüz algıladığımız zaman üçten kesiyor elektriği, bire veriyor arkadaşlar. Sensörümüzün ortak ucu yani ikiye, sigortamızın çıkışından fazımızı verelim. Evet. Geriye kalan tek şey e, şu anda gece yanmasını istiyoruz. üç numaralı çıkıştan üç numaralı çıkıştan alıp lambamıza, dediğim gibi tabela da olabilir.
Fazımızı da verdik çıkışından. Şimdi test edelim. Ee, yine söyleyeyim arkadaşlar, tekrar ediyorum. Sigortaya faz girecek. Yani kontrol kalemi tuttuğumuz zaman faz lambası yanması gerekiyor. Şu anda enerjimizi verdim. Kontrol edelim. Evet. Kaldırdık arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi on kademesindeki ışığımız yandı ve şu an aktif çalışıyor. Peki ampulümüz ne zaman yanacak arkadaşlar? Karanlığı algıladığı zaman. Arkadaşlar şimdi karanlık yapması için bu kutuyu e, kapatalım üzerine. Karanlığı otomatik olarak algılayacak. Gece oldu diyecek. Buraya sinyal gönderecek. Bu da anahtar görevini yapıp gördüğünüz gibi lambaya enerjisini verecek arkadaşlar. E, şu anda elimi çeker çekmez sönmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şu anda aydınlığı e, gördü ve hemen söndü arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Daha sonra gündüz ayarını yapalım arkadaşlar. Şimdi tekrar kapatalım. Karanlık gece oldu diye algıladı sensör. Enerjisini verdi ve lambamız yandı. Şimdi aydınlık olsun ve sönsün. Evet arkadaşlar, şimdi tam tersini yapalım. Gündüz olunca yansın, e, gece olunca sönsün arkadaşlar. Öncelikle enerjimizi keselim. Dediğim gibi e, üç numaralı bacak gece bacağıydı. Gece olunca yanan bacaktı. üçten alıp bire taktığımız zaman üçten aldık arkadaşlar. bire taktık. Şöyle yakından da bakalım. Birinci bacağı aldık arkadaşlar. Şimdi kaldırdığımızda otomatik yanacaktır. Gündüz olduğu zaman yansın arkadaşlar. Ama hava karardığı zaman sönsün. Veya motor olarak düşünün bunu. Gündüz olduğu zaman çalışsın. Karanlıkta, karanlık çöktüğü zaman sönsün. İstiyorsanız e, bu sensörü de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi karanlık yapalım. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Yaklaşık üç dört saniye içerisinde algılıyor ve sönüyor. Şimdi gündüz oldu arkadaşlar. Sabah oldu diyelim. Sabah olduğu zaman otomatikmen yine kendisi algılayarak e, çalışıyor arkadaşlar. üç dört saniye, beş saniye gecikmeli çalışıyor. Yani sensör algılayıp sinyalini verip anahtarı açana kadar dört beş saniye veya üç dört saniye geçiyor. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Ee, videomu beğenip kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Hepinize canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Saygılar.